Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, e, videomuzun konusu tabii ki Buhari. Şimdi Buhari'yi sevmeyen ehli sünnet yok. E, Şia'nın da Buhari'si farklı tabii. Onlardaki hadis alimleri farklı. Ama bizim yurdumuzda birbirlerine zındık, ateşin bol olsun, kafir, münafık, fasık diye birbirlerine saydıranların hepsi Buhari'yi seviyor. Hatta Buhari'ye sayanlar arasında en çok Hanifi sevenler var. İmam-ı Azam Ebu Hanife Buhari ile ilgili aralarındaki meseleyi herkes biliyor. Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife önce yaşamış. Buhari daha sonra geliyor. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'den bir tane rivayet almıyor. Sıfır. Ve sordukları zaman da kendi kaynaklarına göre bir sürü hakaret var. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin vefatına bile metiyeler diziyorlar. Böyle bir hakaret. Fakat bizim yurdumuzun insanı hem Buhari hem İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi seviyorlar. Hakikaten bu normalde bir cinnet halidir. Cinnet hali. Yani hem Galatasaraylı hem Fenerbahçeli bir adamı düşünün. Adam hem Fenerbahçeli hem Galatasaraylı. İkisini birden seviyor. İkisini birden savunuyor. İkisinin birden formasını giyiyor. İkisinin birden maçına gidiyor. Bu ne kadar normal ise işte Buhari ile İmam-ı Azam Ebu Hanife'de sevmek aynı, aynı derecede normal. Şimdi biz Buhari düşmanı olarak Buhari'nin eserlerindeki iftiraları deşifre ediyoruz. Bu benim fikrim. Bu benim düşüncem. Nedir benim düşüncem? Kardeşim, adam iftira atıyor. Belli. Peki sevenler nasıl seviyor buna rağmen? Onun kitabında diyorlar ki ilave edilmiştir. İyi de bu ilave edildiyse senin sevdiğin ilave edilmiş olamaz mı? O da ilave edilmiş olabilir. Bir de bunların arasında dün müydü? Yani herhalde iki gün oluyor yayınlanalı. Kur'an'dan hadislerin korunduğunu söyleyen sazan var. Diyor ki hadisler diyor Kur'an'la korunduğu açıktır diyor, ortadadır diyor. Hadis geçen bir tane ayet vermeden hadislerin Kur'an'da korunduğunu savunuyor. Tabi parantez içinde sahih hadisler diyor. Sahihi nereden buldun? Hadisi nereden buldun? Kur'an'ın içinde. Sahih hadiste yan yana iki kelimeyi Kur'an'dan nereden buldun da koruyorsun? Bunların koruma metodu şöyle. Adama nal diyorsun. Nal dedin mi dedin. O diyor ki bu altılı ganyandır. Ya nal dedim. Altılı ganyan nasıl oldu? Nal ata çakılır. At da koşar. Millet de altılı ganyan oynar. Ha mantıklı, tamam. Demek ki altılı ganyanmış. Niye nal dedin?
Adam Resul'e itaat edin ayetinden Buhari'ye, Tirmizi'ye iman etmeyi çıkartıyor. Nasıl geçiyorsa oradan oraya, nasıl geçiyor? iki yüz elli yıl nasıl kapatılıyor? sekiz kişi nasıl kapatılıyor? Hepsi faili meçhul. Hakikaten bunların e, metotlarını anlamak imkansız. Adam diyor ki hadisi tartışalım. Bir şeyi esastan tartışabilmek için önce usulden geçmesi lazım. Hadis ilmi denilen neşriyat usulden sınıfta kalır, esastan görüşülmez. Daha önceki videolarda anlattım. Mantıken, aklen, matematiksel olarak, mantıksal olarak hiçbir şekilde hadisler delil olamaz. Siz bunu nasıl geldiğini konuşmadan, nasıl geldiğini merak etmeden ya da konuşup öğrenip sonra da bu saçmalığı kabul eden insanlar, size söylüyorum. iki yüz elli yıl sonra birisi geliyor, yirmi sekiz yıl geziyor dolaşıyor, yirmi sekiz yılda altı yüz bin hadis alıyor. Bu hadislerin kaynağını ezberliyor, kişileri ezberliyor, o kişilerin özel hayatlarını ezberliyor. O kişiler de evde bekliyorlar, bir gün birisi kapımızı çalacak, bize soracak diye hazırlar. Nasıl oluyorsa. Ondan sonra bunların adam hepsini ezberliyor. Kur'an'ın on katı. on çarpı Kur'an. Ve bunu ezberliyor. on çarpı Kur'an, bir de bunların ravilerini ezberliyor. Diyorum ki böyle bir şey nasıl olur? Diyor ki o insanlar özeldi, olur. Peki özel insan niye iki yüz elli sene sonra geliyor? Resul döneminde gelip Resul'den dinleyip yazsa olmuyor mu? Zaten özel insan, zaten gelecek. iki yüz elli sene niye bekliyor? Doğumu yüz seksen beş yıl sonra da ben düz hesap iki yüz elli diyorum. Arkadaşlar bunların amacı ne biliyor musunuz? Bunların amacı ilk en baştan günümüze kadar sadece söğüşlemek. Ana fikir bu. Herkes Buhari'yi Buhari'yi söğüşlemek için kullanıyorlar. Belki Buhari denilen şahsın bunlardan hiç alakası bile olmayabilir yani. Adamlar daha halen bin dört yüz kırk dört yıldır söğüşlüyorlar ya. Oraya dayandığını söylüyorlar. Onun için öyle söylüyorum. Normalde bin iki yüz yıldır atılan iftiralar.
Adam Buhari bir hadisinde diyor ki deyince akan sular duruyor. Herkes inanıyor ya. Herkes inanıyor. Niye Buhari bir gün bir hadisinde buyurmuş ki? Hiç kimse ispat etme ihtimali yok. Hiç kimsenin ispat etme ihtimali yok. Adam hadisi aldığında altına isimleri yazmış. Şu anda bizimkiler o yazılan isimlere iman ediyorlar. Diyorlar ki yazdıysa doğrudur. Oraya yedi tane isim yazmış ya ravi. Bu buna söylemiş. Onun ona söylediğine güveniyorsun. O da Hasan'a söylemiş. Onun Hasan'a söylediğine güveniyorsun. Hasan Hüseyin'e söylemiş. Onun ona söylediğine de güveniyorsun. Hüseyin Cafer'e söylemiş. Cafer Musab'a söylemiş. Hepsine güveniyorsun. Ondan sonra da Buhari bunların hepsine güveniyor. Sonra da sen bir de hepsinden sonra bir de Buhari'ye güveniyorsun. Sonra ondan sonra bir de at, ayağa, attım gitti yayın evine güveniyorsun. Attım gitti yayın evi var mesela. Attım gitti yayın evi. Ona da güveniyorsun. Hata olmaz. Sanki İslam Şurası ayetleri nasıl teyit edip mühürünü basıyorsa Diyanet bu Kur'an uygundur diye. Diyanet nasıl mühür basıyorsa adam hadis kitaplarında da öyle bir mühür basılıyor zannediyor. Ondan sonra da bunu bizim konuşmamıza kızıyor adam. Sen diyor hadisler hakkında nasıl böyle konuşursun? Nasıl ileri geri konuşursun? Ya hadisler ileri geri. Hadisler beş ileri iki geri. Bakıyorsun bir hadis ileri gitmiş, öteki hadis geri almış. Bir de anaryası var tabii. Anarya nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Geri vitese anarya denir. Bunlar da bir de geri vitesler var. Nedir geri vites? Söylediğinin tam tersi hadis. Hayır öyle değil böyle. O da ravi, bu da ravi. O da hadis, bu da hadis. Arkadaşlar bunları size yedirmek için sordukları soruları biliyorsunuz. Bana namazı göster. Bana zekatı göster. İşte bana abdesti göster. Bunları soruyorlar. Sordukları üç tane soru. Onun da bir buçuğu zaten Kur'an'da var. Oradan size yola düşürüp sizi ikna edip ondan sonra size işte bu hadis deryasının içinden akla mantığa sığmayacak şeyleri verip duruyorlar. Buyurun şimdi size bir tane Buhari hadisi. Bakın ne güzel anlatıyor adam. Hep beraber dinleyelim.
Şeytan yeni doğan bebeğe neden vurup ağlatır duyunca inanamayacaksınız.
Bakın şeytan bir bebeğe neden vurup ağlatıyor duyunca inanamayacaksınız. E çünkü yalan. E tabi inanamayacağız. E inanan varsa o da zaten salaktır. Ya kusuruma bakmayın, bu benim fikrim. Bu benim şahsi düşüncem.
Ya çocuğa şeytan gelip durup dururken niye vursun ya? Çocuğa vuracak olan ya ebedir ya doktordur. Sen ebeyle doktora şeytan mı diyorsun? Diyor ki inanamayacaksınız diyor. Hadi bir dinleyelim, belki inanan çıkar. Niye? Çünkü Buhari hadisi, dikkat edin.
Dünyaya ilk gözlerini açtığında bir bebeğin ilk tanıştığı kişi şeytandır
Duydunuz mu? Diyor ki bir bebek doğduğunda gözlerini açtığında ilk tanıştığı şeytanmış. Senden iyi şeytan mı var? İblis. Tabii bu benim şahsi fikrim, şahsi düşüncem. İşte bu iblisler Buhari böyle kullanıyorlar. Şeytan az olur. Şimdi şeytanla iblis aynı şey değil arkadaşlar. Ayetleri okuduğunuz zaman ayetin bağlamı insan ise orada şeytan geçer. Ayetin bağlamında Allah varsa Allah'la muhatap olan iblistir. Onun için ben bunlara iblis diyorum. Bunlar iblisin ta kendisi. Keşke yüz yüze gelse de suratına söylesem. İblis. Nereden buluyorsunuz? Nereden? Arkadaş o kadar Buhari hadisi okudum. Bunu yakalayamadım ya. Saklanan hadisler diye kitap yazdım. Şu hadisi bulamadım ya. Biz bir hadisi masaya yatırdığımız zaman hadisi veriyorsun ama bana kaynağını ver, kaynağını. Peki bu iblislerin kaynağı ne? Sizce neredendir bunun kaynağı? Bakınsana ne kadar rahat söylüyor.
dostlarım. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte şunlar belirtiliyor.
Buhari'de geçen bir hadisi şerifte şunlar belirtiliyor. Hangi hadis? Hangi ravi? Hangi kaynak? Senedi nasıl bu hadisin? Eğer varsa daha kötü. Varsa daha kötü. Yoksa iftira. Ne dediğimi anlatabiliyor muyum? Derdimi söyleyebiliyor muyum? Arkadaşlar, iftira atıyorsa iyi bir şey. En azından Buhari'yi savunursunuz. İyi de iftira değil de hakikaten yazıyorsa ne olacak? Ne? Neymiş bakalım Buhari hadisi?
Doğan hiçbir çocuk yoktur ki mutlaka şeytanın onda bir nasibi vardır. Ve şeytan ona dokunduğu için ağlar.
Ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Doğduğunda bir çocuğun ilk ağlama sebebi neymiş? Şeytan ona dokunduğu içinmiş.
Normalde ebeler ve doktorlar doğum esnasında çocuğu ağlatmak zorundadır. Oksijen girmesi lazım göğsüne. Çocuk hava alırsa, ilk nefesi çekerse ve başlar ağlamaya. Bu normalidir. Bunun haricinde bir tane istisna var. O da İnek Şaban'ın filmi. Gülen Adam. O Gülen Adam'da bir istisna var. Onun haricinde şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla her çocuk ağlar. Ve çocuğun ağlaması için ebe ya da doktor çocuğu tokatlar. Ağlatmak için. Çünkü artık başlıyor, hayat başlıyor. Sen Hristiyan mısın? Günahkar doğar diye inanıyorsun mesela. Hristiyanlarda insan günahkar doğuyor. Onun için bebeği önce yıkıyorlar, vaftiz ediyorlar. Ve kiliselerde taştan küvetler var, böyle dibekler var. Taştan yapılmış, oyulmuş. Onun içine, suyun içine çocuk sokup sokup çıkartılıyor. Yeni çocuk, bebekler. Sonradan Hristiyan olsa bile suya girip yıkanmak zorunda. Bir denizde, bir gölde, herhangi bir yerde böyle papaz gelir, başından tutar, suya basar basar çıkartır. Günahlarından arındırıyor, günahlarından yıkıyor. Ben sizin kıblenizi anlayamadım. Sizin kıbleniz ne taraf? Yani Roma mı? Venedik mi? Ne? Viyana mı? Kudüs mü? Ben anlayamadım ki bunların kıblesini. Hakikaten dostlar, düşünmek ne kadar güzel. Ne kadar güzel düşünmek. Bir de fon müziği de çok önemli. Bakın lütfen fon müziğini atlamayalım. Bakın fon müziğine dikkat edin bakın. Bakın şimdi açacağım.
Şeytan yeni doğan bebeğe neden vurup ağlatır duyunca inanamayacaksınız. Dünyaya ilk gözlerini açtığında bir bebeğin ilk tanıştığı kişi şeytandır dostlarım. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte şunlar belirtiliyor. Doğan hiçbir çocuk yoktur ki mutlaka şeytanın onda bir nasibi vardır. Ve şeytan ona dokunduğu için ağlar.
Gördünüz mü? Fon müziğini görüyor musunuz arka? Arapça güzel bir şeyler söylüyor arkada. İşte o Arapçayla sizi şeytanla kanka yapıyor. Ya bebek bebek, sabi ya, sabi, günahsız, tertemiz. Sen gidiyorsun bebeği önce şeytanla tanıştırıyorsun. Şeytana tokatlatıyorsun. Ne oldu? Buhari dedi. Burada karar vermeniz gereken şey şu. Birçoğunuz bu iftiradır. Tamam, Buhari'de yazabilir, Buhari söyleyebilir. Ama böyle bir şeye inanmak için aptal olmak lazım, salak olmak lazım. Ben böyle bir hadisi kabul etmiyorum diyebilirsiniz. Bu aklın gereğidir. Ondan sonrasını ne yapacaksınız? Bu iftirayı atan Buhari'nin kitabından hoşunuza giden bir lafı nasıl alıyorsunuz?
Böyle bir iftirayı atan bir kitaptan güzel bir cümleye nasıl bel bağlıyorsunuz? Nasıl o cümleyi kullanıyorsunuz? Temizlik imandan gelir. Aa ne kadar güzel. Ya aynı kitaptan geliyor, aynı kitaptan. İçine batıl girmiş hak, hak olmaktan çıkmıştır. İçine pislik girmiş bir gıda artık yenmez. Sizin anlamanız gereken buradaki şu basit hurafeyi görmek değil. Bu basit hurafeyi herkes görür. Buradaki yalanın herkes farkına varır. Kimse bu kadar salak değil. Benim size söylemek istediğim, bu iftirayı atandan siz daha sonra başka bir iltifatı nasıl kabul ediyorsunuz? Bu iftirayı atan kitaptan siz başka bir övgüyü, başka bir metiyeyi, başka bir naatı birdenbire nasıl kabul ediyorsunuz? Bunları hatırlamıyor musunuz? Bu yalanları, bu iftiraları görmüyor musunuz? Arkadaşlar, yalancı şahidin ömür boyu şahitliği kabul edilmez. Yalancı şahitliği gördünüz. Efendim ben hadisi alırım, Kur'an'ı arz ederim, uyuyorsa başımın tacıdır. Yok ya. Hakikaten ciddi misiniz? Samimi misiniz? Kur'an'a uyan ama Kur'an'dan olmayan bir sözü şeytan söyleyemez mi? Şeytan sağdan gelemez mi? Neden bunun farkına varmıyorsunuz? Sayfalarca hakaret eden bir adamın, bir kitabın birdenbire güzel bir sözü nasıl sizin hoşunuza gidiyor? Dünyadaki en zalim insanların bile kitaplarında ya da eserlerinde güzel cümleler yok mu? Güzel sözler yok mu? He? Mesela İstiklal Mahkemelerinden Cellat Kara Ali ya da Kılıç Ali ya da Kel Ali. Bu üç Ali'den birisinin hatıralarını bakıp da o hatıralardan güzel bir cümle alıp evladınıza nasihat edinsene. Bak kızım, Cellat Kara Ali hatıralarında çok güzel bir şey söylemiş. Verinsene evladınıza. Niye? Bir insanın zina konusunda yalancı şahitliğini gördünüz. Zina. Allah diyor ki zina ile ilgili. Yalancı şahitlerin ömür boyu şahitliğini kabul etmeyin. Şimdi soruyorum. Orada yalancı şahitlik yapan bir adamın ispat edilmiş, kayıt altına alınmış bir cinayet vakasında şahitliğini kabul eder misiniz?
Şöyle bir cümle kurar mısınız? Ya oradaki yalancı şahitlik zina ile ilgiliydi, burayı bağlamaz. Zina konusunda bir daha şahitliğini kabul etmeyiz. Ama cinayet konusunda şahitliğini kabul ederiz ve adamı götürür öldürürüz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Ee, arkadaşlar düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle çok basit bir Buhari hadisinden sistemin ne kadar yanlış işlediğini anlatmaya çalıştım. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.